Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugünkü ders videosunda sizlere via edatını anlatacağım. Bu kelime, daha doğrusu edatların hepsi tek başına kullanıldıkları zaman herhangi bir anlama sahip olmazlar ama cümle içerisinde başka kelimelerle kullanıldığı zaman cümle içerisinde anlam kazanan kelimelerdir. Via da onlardan birisi, oldukça sık kullanılan güzel bir edat. Bugün bu edatı detaylıca anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak via edatıyla başlayalım. Via met behulp van, door middel van, yani yardımıyla, aracılığıyla, yoluyla anlamına gelir. Bu ilk anlamıdır. İkinci anlamı da over'dır. Yani den dan, ten ten geçerek, yani Amsterdam'dan geçerek, bu yol üzerinden geçerek gibi yerlerde kullanılır. Biraz coğrafi bir kullanım yeri vardır yani. Bir de ikisi yan yana geldiğinde via via olarak kullanıldığında da eş dost birileri aracılığıyla anlamına gelir. Şimdi cümle örneklerine bakalım. Şimdi ilk olarak met behulp van, door middel van, yani yardımıyla, aracılığıyla, yoluyla anlamlarına gelen cümlelere bakacağız. İlk cümlemizde hemen via dikkatimizi çekecek burada. Ve cümleye baktığımız zaman ik heb deze baan, ben bu işi via internet gevonden, internet aracılığıyla, internet yardımıyla, internet yoluyla buldum. Gördüğümüz gibi bu cümlede via edatı öne çıkıyor. Şimdi yine aynı anlama gelen başka bir cümleye bakalım. Biz tanıdıklar aracılığıyla tanıştık. Kennissen, kennis tanıdık demek, kennissen tanıdıklar demek. Aracılığıyla via demek. Ontmoet tanışmak fiili. Ontmoeten'ın aynı zamanda toplanmak anlamı da var ama buradaki anlamı tanışmak. Biz birbirimiz ile tanıdıklar aracılığıyla, tanıdıklar vasıtasıyla, tanıdıklar yoluyla tanıştık. Başka bir cümleye daha bakalım. Ik ken hem via mijn zus. Kennen fiili var burada. Tanımak demek. Az önceki tanışmak idi. Ontmoeten. Bu kennen, tanımak demek. Ik ken hem, ben onu ablam aracılığıyla, ablam vasıtasıyla tanıyorum.
Buradaki hem'in bir erkek olduğunu anlıyoruz, anlamamız gerekiyor. Onu anlamında ve hem erkekler için kullanılır. Şayet bu kadın olsaydı ik ken haar derdik. Ama erkek olduğu için burada hem kullandık. Hem'in içerisindeki e'den aklımızda kalabilir. Hem erkekler için onu, ona demek. Başka bir örneğe daha bakalım. Ali gaat via de achterdeur weg. Ali arka kapı üzerinden gidiyor. Burada gaan fiili gitmek demek ama şuradaki weg ikisi birlikte kullanıldığı zaman da yine Ali bulunduğu ortamı terk ediyor. Oradan çıkış yapıyor. Ali oradan gidiyor anlamına gelir. Ik ga weg. Zij gaan weg. Bu çok fazla kullanılan bir kullanım. Az önceki cümledeki yol ile alakası yok. Weg'in birkaç tane anlamı var. E, gaan fiiliyle kullanıldığı zaman gitmek eylemini güçlendiren bir kullanımı var. Biraz, biraz önceki slayttaki kelimenin ilk anlamıydı. Yani yol anlamıydı ama burada ikinci anlamında kullanılıyor. Ali gaat via de achterdeur weg. Ali bu kapı aracılığıyla, arka kapı aracılığıyla, arka kapı üzerinden, arka kapıdan geçerek gidiyor. Ben onu sosyal medya aracılığıyla tanıyorum. Bu sefer bir kadından bahsediliyor, bahsediliyor. Ik ken haar. Ben onu tanıyorum. Nereden? Via social media. Sosyal medya aracılığıyla, sosyal medya üzerinden tanıyorum. Şimdi de via edatının over anlamına gelen cümlelerine bakalım. Over yani Türkçe'ye çevirirsek den, dan, ten, tan geçerek üzerinden anlamlarına gelir. Biraz coğrafi bir terimdir. Wij vliegen via Roma. Biz Roma üzerinden, Roma'dan geçerek uçuyoruz. Burada vliegen fiili var, uçakla uçmak demek. Aynı zamanda uçmak demek tabii ki. Ik heb via Duitsland gereisd. Burada reizen fiili var, seyahat etmek demek. Ben Almanya üzerinden, Almanya'dan geçerek seyahat ettim anlamına geldi. Buradaki de yine aynı anlamda. Wij moeten via dezelfde weg terug. Biz Aynı yol üzerinden geri dönmeliyiz veya geri dönmek zorundayız. De weg olduğu için burada dezelfde kullanıldı. Şayet hetli bir kelime olsaydı hetzelfde olurdu burası. Moeten zorunluluk fiili bizim Türkçemizdeki hem zorundaya denk gelir hem de meli malı istek dilek kipine denk gelir çevirilerde. Dolayısıyla biz bu cümleyi wij moeten via dezelfde weg terug cümlesini aynı yol üzerinden dönmeliyiz veya dönmek zorundayız diye çevirebiliriz. Şimdi başka bir cümleye daha bakalım. Wij volgen hem via deze weg. Biz onu bu yol üzerinden takip ediyoruz. Volgen takip etmek demek. Hem az önce söylediğim gibi erkekler için onu ve ona anlamına gelir. Eğer takip ettiğimiz bir kadın olsaydı wij volgen haar dememiz gerekirdi. Ama bu bir erkek olduğu için hem kullanıldı. Son olarak via'nın via via kullanımına bakacağız. İkisi yan yana birlikte kullanıldığı zaman tek başına cümle değeri de var. Via via denildiği zaman şu anlama geliyor. Başkaları, birileri, eş dost aracılığıyla demek. Kullanımına bakalım. Ik ken hem via via. Ben onu eş dost aracılığıyla, birileri, başkaları, tanıdıklar aracılığıyla tanıyorum. Ik heb het via via gehoord. Burada horen fiili var, duymak demek. Geçmiş zaman cümlesidir bu. Buradaki het'in anlamı onu demek. Bir konu konuşulmuş ve buradaki het onu karşılıyor. Ik heb het, ben onu. Birileri aracılığıyla, eş dost vasıtasıyla, başkalarından duydum. Başka bir cümleye daha bakalım. Ik heb mijn huis. Ben evimi via via gevonden. Eş dost tanıdıklar aracılığıyla buldum. Burada vinden fiili var. Yine bu geçmiş zaman cümlesidir değil, geçmiş zaman cümlesi. Ben evimi eş dost tanıdıklar aracılığıyla buldum. Eş dost tanıdıklar aracılığıyla ifadesini karşılayan via via'dır.
Bugünkü ders videomun da sonuna geldik. Ben bugün sizlere via edatını detaylıca anlatmaya çalıştım. Via çok güzel bir edattır, çok güzel bir kelimedir. Konuşmalarımıza esneklik ve derinlik katar. Özellikle de via via bu şekilde kullanıldığında söylediğim gibi cümle değeri de vardır. İşini nereden buldun, bu evi nereden buldun gibi konuşmalara geçtiği zaman via via diyebiliriz ve bu tek başına cümle değerine sahip bir kullanımdır. Bizi oldukça rahatlatacak bir edattır bu. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonraki ders videomda sizlere dankzij edatını anlatacağım. Via ile çok yakın bir anlama sahip ama biraz daha farklı. Bunları peş peşe anlatmakta fayda var. Çok kısa bir zaman içerisinde bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Bugünkü dersimin de sonuna geldim. Diliyorum ki sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.